Profesör Messer'ın ücretsiz CompTIA Network Plus sertifikasyon eğitim kursuna hoş geldiniz. Ben James Messer ve bu modülde yönlendirme özellikleri hakkında konuşacağız. Bu N10-004 bölüm 1.6'da gerekiyor ve burada yönlendirmenin amaç ve özelliklerini açıklamamız gerekli. O halde burada tartışacağımız birçok yönlendirme teknolojisi var. IGP ve EGP arasındaki farklardan bahsedeceğiz. Statik ve dinamik yönlendirme hakkında konuşacağız. Sonraki durak hakkında ve bunun ne kadar önemli olduğu hakkında konuşacağız. Bazı yönlendirme tablolarına göz atacağız ve son olarak yakınsamadan ve yakınsamanın biz yönlendirme hakkında konuştuğumuz zaman neden önemli bir şey olduğundan bahsedeceğiz. Şimdi neden yönlendirme protokollerine ihtiyacımız olduğunu anlatarak başlayalım. Bu Network Plus'ta gördüğünüz ve neden bunların hepsini anlamak zorundayım sorusuna cevap aradığınız bir şeydir. Güzel. Şimdi neden olduğunu anlatacağım. Bir router'ın görevinin bir ağdan paketleri alıp başka bir ağa göndermek olduğunu bilmek zorundayız. Basit bir seviyede bir router'ın sorumlu olduğu şey budur. Bunlar genelde doğrudan bağlanmamış olan ağlar. Bunlar genelde internetin bir tarafında bizim bulunduğumuz ağlar ve internetin başka bir tarafında bulunan ve bir şekilde iletişim kurmamız gereken ağlardır. Aslında o ağın tam olarak nerede olduğunu dahi bilmeyiz. Bu yüzden routerlar çok basit bir işleme sahiptir. Bunlar bir bireysel seviyede oluşur ancak bunlara bağlanabilir, uzun mesafede çoklu routerlar biraz daha kompleks bir hale gelir. Bu yüzden bizim routerlarımızın gerçekten gitmemiz gereken herhangi bir yere nasıl ulaşacağını bilmesi gerekir. İyi ki bu yönlendirme protokollerine sahibiz. Önceki videomuzda bu yönlendirme protokollerinin bazılarından bahsetmiştik. Bu yönlendirme protokolleri son derece önemli. Çünkü bunlar router'a bir arayüzdeki paketi almak için bilmesi gereken şeyi verir ve o paketi nereye göndereceğini gösterir. Buradan nereye gitmesi gerektiğini gösterir. Ve bu yönlendirme protokolleri bunu yapmamıza izin veriyor. Burada bunun bir örneği var. Diyelim ki ağ üzerinden konuşmamız gerekiyor ve buradaki ağlar üzerinde olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Bu 192.168 ağı ve buradaki tüm ağlara bağlanan bir router'a ihtiyacımız var. Şimdi bu router bilgiyi nereye göndereceğini nasıl biliyor? Bir arayüzde paketi alacağını nasıl biliyor ve bunu aldıktan sonra bu bilgiyle ne yapacağını nasıl belirliyor? İyi ki router'ın içerisinde büyük bir tablo var. Bu sadece ağların büyük bir listesi ve bu ağların listesi router'ın trafiği nereye göndermesi gerektiğini bilmesine yardımcı oluyor. Şimdi burada birçok numara var. Ancak izin verirseniz neyi aradığımızı açıklayayım. Bu benim bilgisayarımdaki bir yönlendirme tablosu. Temel olarak şunu söylüyor. Eğer ben 0.0.0.0'a gideceksem, ki bu varsayılan yoldur, bunu benim makinemdeki bu IP adresine gönder. Ve bu gerçekleşiyor. Benim makinemdeki arayüz 192.168.0.8 ve üzerinde bu ağ geçidine sahip olan ağa bağlanıyor.
Ve bu bağlantı internette iletişim kurmam gerektiği zaman her şeyi internete gönderiyor. Şimdi eğer dahili ağ ile iletişim kurmam gerekirse, diyelim ki burada bir 3.0 ağ var. Bu, bunu farklı bir arayüze gönderiyor. 192.168.3.1. O halde bu 192.168.0.8 arayüzünden oldukça farklı. Benim makinemde çoklu arayüzler var. Ve bu yönlendirme tablosu IP adreslerinin aralığına gitmek için ve gitmesi gereken yer için en iyi yola göre bir karar veriyor. Bu yüzden bu yönlendirme tablolarına sahip olmak iyi bir şey. Geri gelip yönlendirme tablosu örneğine göz atacağız. Bunu biraz daha açacağız. Yönlendirmenin ayrıntıları hakkında konuşmaya başlamadan önce IGP ve EGP konseptleri hakkında konuşalım. Şimdi IGP ve EGP'ye gitmeden önce bir otonom sistem, özerk sistem, kısaca AS hakkında konuşalım. Şimdi burada özerk kelimesi tamamen bağımsız olduğu anlamına geliyor. Bu, buranın dışında meydana gelen herhangi bir şeyden tamamen bağımsız bir şekilde çalışmaktadır. Yönlendirmede dikkate alınacak oldukça önemli bir konsepttir. Çünkü routerlar genelde bir özerk sistemin parçasıdır. Burada genelde bağımsız olarak çalışan bir sürü aygıt vardır. Ve genel olarak müşterek kontrol altında IP yollarının bir seti vardır. Bu RC 1930 bölüm 3 tanımlamalar bölümünde yazıyor ve burada AS tekli veya açık şekilde tanımlanmış yönlendirme planına sahip olan bir veya daha fazla ağ operatörleri tarafından çalıştırılan bir veya daha çok IP ön eklerinin bağlanmış grubudur ifadesi yer alıyor. Genelde bütün bir şirket tekli AS'tir. Genelde bireysel şirketler bireysel AS'lerdir. Bu yönlendirme protokolleri hakkında ve birbirleri arasında bunların çalışması için tek yol bunları tekli AS olarak tanımlamaktır. Bunun çok fazla ortaya çıktığını göreceksiniz. Hakkında konuştuğumuz şey için bir önemli referans noktası olarak dahili ağ geçidi protokolleri ve harici ağ geçidi protokolleri özerk sistemlerin bu konseptini kullanmaktadır. Ve bu yüzden sonraki slaytları gördüğümüzde bunu aklınızda tutun. Dahili ağ geçidi protokolü ile başlayacağız. Bir IGP tekli özerk sistemde kullanılır. O halde diyelim ki siz tek bir şirketsiniz. Ayrıca şirketinizde kendi yönlendirmenizi korumak istiyorsunuz. Gerçekten şirketinizin dışında yönlendirme yapmıyorsunuz. Siz sadece kendi ağınız için olan yollardan sorumlusunuz. Bu şu anlama gelir. Siz tekli bir AS'siniz. Yani dahili ağ geçidi protokolleri kendi ortamınızda kullanacağınız şey olacaktır. Bu tasarlanmamıştır. Bu IGP protokol tipleri özerk sistemler arasında yol olması için tasarlanmamıştır. Bu sadece sizin küçük ortamınız içerisinde bulunur.
Burada farklı AS'lerin birbirleri arasında iletişim kurmalarına izin veren harici ağ geçidi protokolleri olarak adlandırılan tamamen farklı bir set bulunmaktadır. Bir dahili ağ geçidi protokolü için protokollerin bu tiplerine sahibiz ve zaten önceki modülümüzde bunlar hakkında konuşmuştuk. Ancak OSPF, ISIS, RIP, RIP versiyon 2 ve EIGRP dahili ağ geçidi protokolleri için oldukça iyi örneklerdir. Kendi şirketinizde kullanacağınız protokoller yönlendirme yapabilmelidir ve bu protokoller ve protokol tiplerini her gün kullanacaksınız. Çünkü bu kendi ortamınızda kullandığınız şey. Şimdi eğer burada dahili ağ geçidi protokolleri varsa göz atabileceğimiz harici ağ geçidi protokolleri de vardır. Bu bize bu özerk sistemler arasında yönlendirme yapabilmemize izin verir. Başkalarının kendi AS'lerinin içerisinde nasıl yönlendirme yaptıklarına dair bir fikrimiz olmayabilir. Ancak bunu dert etmiyoruz. Çünkü bize birbirleri arasında yüksek seviyede iletişim kurmamıza izin veren bu harika harici ağ geçidi protokollerine sahibiz. O halde kendi yönlendirmemizi dahili olarak yönetebiliriz ve bir başkasını dikkate almamıza gerek kalmadan dünyanın geri kalanı ile iletişim kurabiliriz. Bu harika değil mi? Bunun için iyi bir örnek de internet için varsayılan yönlendirme protokolüdür. BGP olarak ifade edilir. Neredeyse herkes kendi IGP'leri gibi BGP'yi kullanıyor. Bu dahili olarak kendi ağıma yönlendirmek istediğimde yapabileceğim anlamına gelir. Kendi internetim ile iletişim kurabileceğimi biliyorum. Burada bulunmayan herkes ile BGP'yi kullanarak iletişim kurabilirim. Burada bunun güzel bir örneği var. 4 farklı şirketin resmini çizdim. A şirketi, B şirketi, C şirketi ve D şirketi. Şimdi bu şirketler arasında bunlar gerçekten kendi dahili ağ geçidi protokollerini kullanarak iletişim kuruyorlar. Birisi RIP çalıştırıyor olabilir. Bir diğeri OSPF, bir diğeri EIGRP çalıştırıyor olabilir ve D şirketi RIP versiyon 2 çalıştırıyor. Bunların hepsi çalışma şekillerine göre oldukça farklı olabilir. Ancak bunlar hala internet üzerinde birbirleriyle iletişim kurabilir ve bu yüzden BGP'ye sahibiz. Bu harici ağ geçidi protokolü ile bu komünikasyonu idare edebiliyoruz. O halde bu kendi özel özerk sistemlerimiz içerisinde dahili olarak IGP'leri nasıl kullandığımız ve hala bu harici ağ geçidi protokolleri ile özerk sistemlerimiz arasında iletişim kurabildiğimi göstermek için oldukça iyi bir örnek. Network Plus sınavı için önemli olan ve aklımızda tutmamız gereken birçok özellik var ve bunlardan birisi de statik yönlendirmedir. Bir diğeri de dinamik yönlendirmedir. Dinamik yönlendirme isminden de anlaşıldığı gibi otomatik olarak çalışır.
Bu tüm routerların yollarında değişiklik yapabileceği, her şeyi anında yapabileceği anlamına gelir. Tüm yönlendirme kararları RIP tarafından, OSPF tarafından ele alınır. Bunlar trafiğin nasıl ilerlemesi gerektiği, ağda herhangi bir değişiklik olması durumunda herhangi bir noktada karar verebilir. Bu statik yönlendirmeden biraz farklıdır. Statik yönlendirmede kendi router'ınıza işlemi manuel olarak yerleştirirsiniz. Siz router'a şunu söylersiniz. Eğer bu arayüzden trafiğin geldiğini ve bu ağa gittiğini görürsen her zaman bu yöne git. Hepsi bu kadar. Siz router'ınızı bunu statik olarak yapması için programlamış olursunuz. Ve bu her zaman sizin programladığınız şekilde devam eder. Bu internet için varsayılan bir yolu ayarlamak istediğinizde yaptığınız bir şeydir. Örneğin dahili ağımızda bulunmayan herhangi bir şeyi alın ve bunu bu bağlantı vasıtasıyla internete gönderin. Ve siz bunu router'ınızda manuel olarak bir statik yol şeklinde programlamış olursunuz. Statik yönlendirmeye ve dinamik yönlendirmeye baktığınız zaman sonraki durak terimini göreceksiniz. Sonraki durağı tanımlamanız gerekiyor. Çünkü router'ınız gerçekten ağın diğer tarafındaki bir şeyi dikkate almaz. Paket router'a gelir, biz bununla bir şeyler yaparız, paket router'dan dışarı gider. İlgilendiği tek şey budur. O halde sonraki durak fikri oldukça önemli bir bilgidir. Router'ınız şunu der: Bunun nereye gittiğine bakmam gerekiyor. Bunun için sonraki durak nedir? Ve daha sonra bunu kendi yoluna gönderir. Bu router'ınızın dünyada bulunma sebebidir. Öyleyse bunun nereye gittiğini belirler ve sonraki durağa gider. Şimdi muhtemelen bazı farklı duraklara gidecektir. Çünkü bu sonraki durağa geldiği zaman gerçekten daha sonra buradan nereye gideceğinin yeni bir kararını alan router'a gidecektir. Ve router'ınız bununla ilgilenmez. Bu sadece bunu sonraki durağa gönderir. Burada bir yönlendirme tablosu görüyorsunuz. Bu daha önceden gördüğümüz yönlendirme tablosuna göre biraz daha farklı. Ancak buradaki sonraki duraklar yer alıyor. Şimdi buraya bakalım. 192.168.3.0. Bu 192.168.3.1 ağında bir ağ geçidine sahip. Bu bir arayüz. Bu bizim sonraki durağımız. Bu arayüzü bu sonraki durağa göndereceğiz. 0.1'imizi alacağız. Eğer 192.168.0.0 üzerinde herhangi bir şeye gitmemiz gerekirse 192.168.0.8'e gideceğiz. Bu 192.168.0.1 sonraki durağımız için kendi makinemizdeki arayüzdür. Metrik numaraların burada da kullanıldığına dikkat edin.
Bu özel ağlara ulaşmak için ne kadar uzağa gitmemiz gerektiğini gösterir. Daha düşük olan metrik ölçüm kullanacağımız bağlantı olacaktır. Bu bir düşük sayıdaki tercih ettiğimiz bağlantı. Yüksek sayılar daha az tercih edilir. O halde ilk önce küçük olan sayıyı kullanacağız. Ve buradan listemizin yukarısına gidiyoruz. Mesele şudur ki router'ımız sonraki durağın ne olduğunu biliyor ve kendi yönlendirme tablosunu kullanarak bunun nereye gittiğinin kararını verecek. Dikkate alınacak bir diğer önemli yönlendirme özelliği de yakınsama adı verilen bir şeydir. Yakınsamayı genelde bir ağı yönlendirme protokolü ile ayarlarken veya ilk defa yapılandırırken düşünürsünüz. Ve bunun sebebi yakınsama iki veya daha fazla şey bir araya geldiği zaman olan bir şey olmasıdır. Sizin ağlarınız kesinlikle bugün oldukları gibi gelecekte olacak yollar değillerdir. Ağlar artabilir veya düşebilir. Routerlar ortaya çıkabilir veya kaybolabilir. Ağ üzerinde yeni bir bağlantı bulunabilir. Bir şeyler sürekli olarak değişir. Ve bu yüzden bu değişiklikler olduğunda ağ yakınsamalıdır. Bir bağlantı değişikliğini fark ettik. Çünkü router bir şeylerin değiştiğini fark etmiş olacaktır. Router ağımızdaki bir diğer router'dan bir şey duymayacaktır. Belki üçüncü bir router şunu söyleyebilir: Bu bağlantının kaybolduğunu fark ettik. Router'ımız bir şeyin değişikliğini fark etti. Öyleyse router'da bazı güncellemeler olmalıdır ve şimdi bu değişikliğe göre yeni yolun neresi olduğunu hesaplamak zorundadır. Ve sonunda kendi tablolarını güncellemeye başlar ve yeni yola göre trafiği göndermeye başlar. Şimdi kullandığımız yönlendirme protokolüne bağlı olarak bu birkaç saniye içerisinde güncellenebilir veya o yönlendirme güncellemesi için birkaç dakika geçebilir. Bu süre içerisinde yakınsama gerçekleşirken router'ınıza gidecek olan paketlerinize ne oluyor? Ve bunlar tam olarak nereye gittiklerini bilmiyorlar. Güzel. Router'ınız kötü bir yola sahip olabilir. Bu hala artık var olmayan bir ağa göndermeye çalışıyor olabilir. Veya trafik zaman aşımına uğramış olabilir. Paketler yere düşer. Router bunlarla ne yapacağını bilmez ve bunları tamamen atar. Ve bu tür durumlarda bu yönlendirme protokollerinin çalıştığı yol olacaktır ve bu kararı siz verdiniz. RIP'i kullanmaya karar verdiğiniz zaman yakınsama sürelerinin uzun olacağını biliyordunuz. Veya şunu demiş olabilirsiniz: Hızlı yakınsamaya ihtiyacım var. OSPF'i kullanacağız. OSPF'i anlamak ve bunu yapılandırmak biraz daha zor olabilir. Ancak neticede de bu bize yardımcı olacak. Çünkü bu daha hızlı yakınsama zamanına sahip ve bu ağımız üzerinde yaptığımız şey için önemli bir şey.
Şimdi eğer bir bağlantı durumu bir yakınsamanın ortasında değişiyorsa, router'ımız bunu fark eder ve router'ımız değişiklik yapmaya çalışırken yol kaybolur. Daha sonra bu kaybolur ve tekrar ortaya çıkar ve yolunuz sallanmaya başlar. Bu tekrar tekrar olur ve ağınızın değişiklikleri koruduğunu ve router'ınızın asla güncellenmediğini görürsünüz. Çünkü yol sürekli olarak kapanıp açılır. Bu yüzden yönlendirme protokolünüzün karakteristiklerini bilmeniz ve bu şekilde sallanmalar olduğunda nasıl tepki vereceğini bilmeniz gerekir. Neredeyse her yönlendirme protokolünde birçok zamanlayıcı vardır. Bunlar belirli şeylerin gerçekleşmesi için ne kadar bekleyeceğini ayarlamanıza izin verir. Belki de bu yönlendirme protokolünü yaptığınız şeye göre biraz daha iyi veya biraz daha kötü şekilde çalışır duruma getiren farklı zamanlayıcıların ayarlanmasıdır. Şimdi bu yönlendirme teknolojileri ve yönlendirme özellikleriyle ilgili olarak neler hatırladığımıza bakalım. Bana dahili ağ geçidi protokolü için bir örnek verin. Şimdi bunların bizim özel sistemlerimiz içerisinde kullandığımız ağ geçidi protokolleri olduğunu hatırlayacaksınız. Bunlar kendi şirketimizin içerisinde kullanılır. Burada kullandığımız birçoğu var. RIP, RIP versiyon 2, EIGRP, OSPF ve ISIS gibi. Burada ayrıca birçok başka yönlendirme teknolojisi yer alıyor. Ancak bunlar bizim Network Plus sertifikasyonumuz için bilmemiz gerekenler. Hangi yönlendirme yöntemi otomatik olarak doğru yolu belirler? Bu dinamik mi yoksa statik mi? Burada anahtar sözcüğümüz otomatik. Ve eğer bunu gördüyseniz bunun trafiğin nereye gideceğini otomatik olarak belirleyen bir dinamik yol olduğunu bilirsiniz. Ve bu gerçek zamanda ağınızda oluşan karakteristiklere bağlıdır. Şimdi bir paketin kendi varış noktasına ulaşması için hangi yönlendirme metrik ölçümü kullanmalıdır? Burada önemli bir metrik var. Router'ınız bir pakete bakıyor ve şimdi bunun nereye gideceğini bilmesi gerekiyor. Nereye gider? Bir sonraki durağa gidiyor. Yönlendirme tablolarının ardındaki bir önemli mesele ve router'ların yaptığı şey bu bir sonraki duraktır. N10-004 Network Plus sınavı bölüm 1.6 için gerekli olan şeyleri gördük. Statik ve dinamiğe göz attık. Yönlendirme tablolarına ve bunların sonraki durakları nasıl kullandıklarına, hangi yolun kapalı olacağını nasıl belirlediklerine, bu yönlendirme protokolleri için yakınsamayı nasıl uyguladıklarına ve ağ üzerinde bazı değişiklikler olduğu zaman bir yolun ne kadar hızlı yakınsanabileceğine baktık. Daha fazla Network Plus videosu izlemek için mesaj panolarımıza katılmak veya bana mesaj göndermek için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. freenetworkplus.com.